İyi günler çocuklarım. beşinci sınıflar matematik dersindeyiz. İki noktanın birbirine göre konumunu işleyeceğiz. Bunun üzerinde duracağız, anlatacağız. Hızlıca hemen dersimize başlayalım, devam edelim diyoruz. Şimdi oryantilik nedir? Oryantilik genellikle ormanlık arazide harita yardımıyla yön bulmayı içeren zamana karşı yapılan bir spordur. Sporcular bu haritadan ne yapıyorlar? Bir yerden bir yere kadar ulaşmaları sağlanıyor. İşte yan tarafta bir harita verilmiş. Bununla ilgili de hemen soru sorulmuş. Diyor ki yukarıdaki haritayı inceleyin. Bir numaralı hedeften, bir numaralı hedeften sekiz numaralı hedefe en kısa yolda nasıl gidilebilir diyor. dokuz birim aşağıya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim geldin. Sonra da dört birimde sağa geldiğin zaman ne olmuş oluyor? Buradan sekizinci birime ulaşmışız. En kısa şekilde bu. Hangi iki hedef arasında aşağı aldığı mesafeyi diğerlerinden fazladır? Birden başlayıp sırayla giderse olur dedik. Yani birden başlayıp da böyle sırayla ikiye, oradan üçe gidersem, üçten dörde gidersem bu ne olur? Çok uzun sürer demek istiyor. Şimdi üçüncü hedeften altıncı hedefe ulaşıncaya kadar hangi yöne ilerlediğini nasıl söyleyebilirsiniz diyor. iki birim aşağıya. Üçüncü hedefi buldum. iki birim aşağıya indikten sonra iki birim de sola gidersem ben altıyı buluyorum. Bakın üçten iki birim aşağı, iki birim de sola gidersem bulmuş oluyorum. Bunun gibi sorular verilmiş. Bu kaç adımı geçiyorum. Onu siz kendiniz yapabilirsiniz. Ee, bunu deneyelim, geçtik. Direkt konunun anlatılması üzerinde duralım. Hemen ondan sonra da sıra sizde yapacağız. K ve L noktaları verilmiş. Belirlenmiştir diyor. K ve L noktasının dört birim solunda ve üç birim yukarısındadır diyor. K noktası, bakın bu nokta K noktası L noktasının dört birim solunda, sol tarafı bu taraf, sonra bir, iki, üç birim de yukarıda. Yani burada da diyor ki K noktası L noktasının dört birim solunda ve üç birim yukarısındadır. Evet, K noktası L noktasının üç birim solunda, bir, iki, üç gidiyorsun, dört birim gidiyorsun, sonra da üç birim de yukarı çıkıyorsun. İki noktanın birbirine göre konumunu belirlerken sağ, sol, yukarı, aşağı ifadeleri kullanılır diyor. Burası da önemli. L noktası K noktasının üç birim aşağısında ve dört birim sağındadır diyor. Bu şekilde de tersten de bu şekilde söylemiş. Kareli kağıtla iki nokta belirleyiniz diyor. Yukarıda belirledik. A ve C noktaları adlandırın. Birbirine göre konumlarını en az iki şekilde açıklayınız diyor. Bir tanesini mesela A ve C'yi ben burada belirledim. Mesela diyorum ki C'den A'ya gideceğim zaman iki birim yukarı, sonra bir birim sağa. A'dan C'ye giderken de iki birim aşağıya, bir birim sola şeklinde burada da bunu zaten yazdım.
Şimdi yeni bir kroki var, park var, okul var, ev var. Şimdi onu da orada arkasında açıklıyor bize zaten. İlkerlerin evi var, okulun dört birim yukarısıdır diyor. bir, iki, üç, dört birim yukarısı olduğunu görüyoruz zaten. Ee, e, parka göre ise de okul diyor. Mesela parktan bir, iki, üç, dört, beş birim sağında diyor, dört birim yukarısında diyor. İlkerlerin evi için söylüyor. Siz de diyor, parkın okula, okula ve İlker'in evine göre konumunu yazınız. Park İlkerlerden dört birim aşağıya, dört birim aşağıya, tekrar beş birim sola. Parktan yazarsam da, parktan yazarsam da okula beş birim gideceğim okula, sağ tarafa beş birim gidiyorum, dört birim de yukarıda ne yapıyorum? Gidiyorum. Eğer okula gidiyorsam bu kadar sadece. İlkelerin evine gitmiyorum tekrar. Şimdi birlikte yapalım. üçte de yine noktalar verilmiş. Bize de diyor ki siz de diyor Y, Z noktalarının yeri hakkında bir yandaki gibidir diyor. Yandaki gibi vermiş bize. M ve Z'yi de vermiş bize. Ne yaptım ben? Buradan mesela M'den Z'ye giderken bir, iki birim aşağıya, bir, iki, üç birim sağa şeklinde burada da yazdım yani. Ee, sonra buradakini zaten bir de yeri yandaki gibidir diyor. M'den Y'ye üç birim sol. M'den Y'ye gideceksem bak maviyle yaptım. bir, iki, üç birim sola geldim. bir, iki, üç, dört birim de aşağıya indim. Burada da bunu ne yapmışım? Yazmışım ve maviyle göstermişim. Birlikte yapalım. dört var. Yine burada Cansuların evleri var. Deryagil'in, Burcugil'in evleri var. Yine aralarında milimetrik farklılıklar var. Biz hemen size onu da açıklayalım. Şimdi burada da Aslı'dan mesela e, diyelim ki Deryagil'den Aslı'ya gideceksiniz. O zaman ne yapacaksınız? Derya'dan bir, iki, üç, dört, beş birim geleceksin. Sonra yukarı gideceksin. bir, iki, üç, dört birim yukarı. Sonra Burcugil'den de bir birim yukarı gidip tekrar sol tarafa böyle sayarak gidiyorsunuz. Yani aslında sadece sağını solunu yukarıya aşağıyı karıştırmayın. Siz de Aslı'nın evinin Derya'nın evine göre konumunu yazınız. Aslı'nın evinin Derya'ya göre konumu. Eğer Derya'ya göre konumu on tane ne yaptım? Böyle geldim ben sola. on tane sola geldim diye bak burada yazıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört tane de yukarı. dört tane de yukarı çıkınca Aslı'nın evini bulmuş oldum. beş diyor yapacağınız diyor burada kendisi zaten bunları vermiş. Bize sadece bakın orada çok güzel açıkladığı için ben ekstra açıklamıyorum. Evimizin diyor evinizin konumunu en yakın otobüs durağına göre nasıl söylersiniz? Bir tane bir nokta belirledim. Evim olsun diye. Evimin yeri burası. Otobüs durağı da o olan yer olduğu için beş birim sola dedim direkt. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim sola geldiğim zaman bulmuş oluyorum.
Evet, geldik birlikte yapalım altı var. Burada da Sivas ilini vermiş ve ona göre diğer ilçelerin konumlarını vermiş. Burada mesela bakın kendisinin işaretleri var. Zara'dan diyor ki iki tane. Burada doğu, kuzey, batı verdiği için aşağı doğru inince ne diyor? Güney. Bir tane güney, bir, iki, üç tane batı tarafına doğru geleceksin diyor. Böylelikle bulacaksın diyor. Şimdi bunda tek tek diğerlerini vermiş. Ben yine onları açıkladığı için gerek duymuyorum ama kendisi demiş ki siz de diyor, harita üzerinde üç nokta belirleyerek birbirlerine göre konumlarını yazınız diyor. İmr İmralı'yı bulduk önce. İmralı burası. Noktayı da belirttim. İmralı'dan Sivas merkeze bir, iki, üç, dört tane batıya gidecek. dört birim batıya gideceğini, dört birim batı. Ulaş'tan ise Ulaş, Ulaş, evet Ulaş'tan ise bir birim kuzeye. En kısa şekilde yazdım zaten. Yıldızeli'de ise Yıldızeli burası. Bir birim güneye, bir birim güneye geldikten sonra iki birim de doğuya geliyorum. Bir, iki, iki birim de doğuya gelince tekrar ne yapıyorum? Bakın Yıldızeli'den bir birim aşağıya, yani aşağı demiyoruz, güney diyoruz artık. Bir, iki birim de doğuya. Bir, iki, iki doğuya gidince Sivas'a varmış oluyorum. Bu oyun kısmını yine size bırakıyorum. Hemen sıra sizde kısmına geçiyorum artık. Şimdi burada da sıra sizde de aslında çok açıklamayacağım. Bakın şurada diyorum ki üç B yazmışım. Artık uzun uzun yazmamak için üç birim sol, üç birim yukarı şeklinde yazdım. A'dan D'ye, A'dan D'ye bir tanesini yapıyorum. bir, iki, üç. üç birim ne diyoruz? Evet, üç birim sol demişiz önce. Ha, A noktası D noktasının D noktasının dediği için D'den başlıyorum. üç birim sol. bir, iki, üç. üç birim sola geldim. bir, iki, üç tane de yukarı çıktım. üç birim de yukarı şeklinde yazdım. Buradakilerin de diğerlerini yazdım. Artık bunların B'nin birim olduğunu unutmayın. Şimdi buradaki diyor ki Y ve Z noktalarını da değil, siz oluşturunuz. Y ve Z noktalarını oluşturdum. Ona göre de diyor söyleyiniz dedi. Ben de burada direkt üzerinde gösteriyorum size, yazmıyorum. Y'den Z'ye giderken bir, iki, üç. üç birim sağa geldim. Sonra bir birim de aşağıya inince Z noktasına ulaştım. Yani buradaki şeyi de siz seçiyorsunuz. Burada da diyor ki yanlışlar varsa, hatalar varsa düzeltiniz diyor. Ben de sadece yanlış olanı, mesela birincide hiç yanlış yok. Ama ikincisinde üç birim yukarı bir birim sağ olması lazım. Burada iki birim yazılmış mesela. dört birim yazılmış. Bu üç birim yukarı olacak. üç birim yukarı olacak M'den bir, iki, üç birim yukarı, bir birim sağ olacak. L'ye ulaşmak için bu şekilde. Burada mesela sağ yerine sol olacaktı. Onların üzerine çizdim. Aşağı yerine yukarı olacaktı. Sayılar doğru ama bunlar yönler yanlış. Onun için bunları çok açıklayayım. Burada da iki birim solunda değil, bir birim solunda olacak. Bir birim.
Geldik burada kareli kağıtta A noktasından hareketle başlayan bir kişi üç birim sağa, beş birim yukarı, iki birim sağa, iki birim aşağı ve dört birim sola ilerleyerek B noktasına ulaşıyor. Yani şu kırmızıyla gittiğim yeri söylüyor bana. Tamam. Burada mesela üç birim sağ, bir, iki, üç, dört, beş, beş birim yukarı, bir, iki, üç birim sağ, bir, iki, iki birim aşağı, bir, iki, üç, dört birim sola şeklinde B noktasına ulaşıyor. Peki bunu en kısa yoldan nasıl yapardım deseylerdi. Yani kısa şekilde gidince bir birim sağa, bir, iki, üç birim yukarı şeklinde de yapabilirdim. Bize diyor başka bir şekilde yapın diyor. Biz de onu şekilde yaptık. Şimdi satrançta biliyorsunuz at L çizer. Burada da atlarımız var. Bu atlar diyor L çizerek diyor bunları yani alacak. Hangilerini alabilir diyor. Bakın şöyle L çiziyor at. Şöyle L çiziyor. bir, iki, üçüncü birimdekini yemiş oluyor. Şöyle L çiziyor. bir, iki, üçüncü birimdekini yiyor. Böyle L çiziyor. L harfini oluşturuyor yani. Böyle L harfini oluşturuyor. Ve buradaki piyonları ne yapıyor? Yiyor. Onları göstermiş. Bir tane de altta var. bir, iki, üç. Bakın burada da bunu yemiş oldu. Geldi yandaki kareli kağıtta bir sinema salonunun oturma planı gösterilmiştir diyor. Salonun girişinde bulunan Emre'nin turuncu ile işaretlenen yere nasıl tarif edersiniz diyor. Emre'nin yeri burası. Görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altı sıra yukarı dedim. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı sırada sağdaki koltuk diyebiliriz. Yani ben geçerek söyledim. Bu şekilde ayarlamış olduk. Bu beş koltuk da olabilir aslında. beşinci koltuk da olabilir. bir, iki, üç, dört, beş. altıncı koltukmuş, evet. altıncı koltuk diyoruz. Evet, şimdi geldik, burada bir harita verilmiş bize. Harita üzerinde diyor ki hepsini diyor Ankara burası A. Bunların diyor buraya nasıl ulaşırsınız? Bir tanesini yapıyorum size. Burada yine yön var. Dikkat ediyoruz yöne. Mesela Kastamonu'nun K'si var burada. K'den A'ya nasıl giderim? bir, iki birim ne yaptım? Güney'e indim bakın. Burada güney yazıyor. Aşağı doğru inecek güney. iki birim güney. bir, iki, iki birim batı. Gidersem Ankara'ya ulaşıyorum. Bu şekilde diğer bütün illerden tek tek yapabilirsiniz. Şimdi farklı noktaları belirleyerek bu noktanın D noktasına göre konumunu yönle, e, belirtiriz. Ben de Gaziantep'i seçtim. Kendi ilimizden olduğu için. Ve D noktasına nasıl gideceğiz? Önce bir, iki, üç. üç tane nereye gidiyorum? Kuzeye gidiyorum. üç tane kuzeye gittim. Yukarı çıkınca kuzeye gitmiş oluyorum. E, G'den üç birim kuzey. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane de batıya gidersen on bir bat-, birimde batıya gidince D noktasına ulaşmış oluyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.